Merhaba sevgili canlar. Sizleri Hak Muhammed Ali muhabbetiyle selamlıyorum. Sevgi ve selamlarımı sunuyorum. Dini konumuz Muhammed Ali yolu ikrar yoludur. İkrar verilmeden Alevi olunmaz. Değerli canlar, Alevi olmayıp da Alevi gibi görünmek ve ikrarından dönmek ikiyüzlülüktür. Çünkü Alevilerin ikrarı tevella ve teberra ikrarıdır. Alevi olup da ikrarına dönmüş, asimile olmuş, Alevi ilim irfanı ile bağdaşmayan, ezberlenmiş birkaç dua, birkaç ayet ile kendini alim sanmak, oldu bittiye getirmek, hatta daldan dala konup bilgi fukaralıklarını gizlemek vesaire Alevi duruşu ile bağdaşmaz ve bağdaşmıyor. Aleviler hak ve hakikate ikrar verenlerdir. Hak meydanında, pir huzurunda verilen ikrarın amacı kendini bir pire teslim etmektir. Ve o pir tarafından tüm kötü alışkanlıklardan, huylardan yıkanmak, yunmak, arınıp temizlenmek ve yolun ilim irfanı ile donatılmasıdır. Alevilerin ikrarı Kal-u Bela'da yani Bezm-i Elest'te verilen ikrardır. Birilerinin iddia ettiği gibi 1400 senelik ikrar değildir. Ve burada büyük bir yanılgı içindeler. Bundan dolayıdır ki ikrar bir kereye mahsus verilir. Ve verilen ikrar dil ile verilip kalp ile tasdik edilmesi gerekiyor. Muhammed Ali yolu ikrar yoludur. Ancak ikrar veren, ikrarında duran Alevi olabilir. Ve ikrarında dönenler ise yol düşkünüdürler. Kal-u Bela ve Bezm-i Elest sözleri yaratanın yaratıkları ile olan mukavelesine ait bir kısım sözlerdir ki bu mukavelede ayet 172'de hani Rabbin Adem oğullarının bellerinden zürriyetlerini almış, onları kendilerine şahit tutarak ben sizin Rabbiniz değil miyim diye sormuştur. Onlar da evet şahitlik ederiz ki sen bizim Rabbimizsin demişlerdir. Böyle yaptık ki kıyamet günü doğrusu bizim bundan haberimiz yok demeyesiniz.
Ayet 173'te veya çok önceden beri atalarımız Allah'a şirk koşmuşlardı. Biz de onların ardından gelip yapabileceği başka bir şey olmayan bir nesil idik. Şimdi kalkıp o batıl şirk yolunu başlatanların yaptıkları yüzünden bizi helak mı edeceksiniz? Helak mı edeceksin? Şeklinde bir mazerete bulunmayasınız. Ayet 172, 173, 174'te işte biz ayetleri böyle detaylı bir şekilde açıklıyoruz ki belki onlar doğru yola dönerler. İlahi kelam ışığı doğrultusunda, yol düşkünü olanlar, yani suç işleyip ikrarından durmayanlar artık Alevi değildirler. Çünkü ikrarına yüzünü çevirmiş ve ikrarından dönmüşlerdir. Evet güzel canlar. Cem erkanında pir huzurunda verilen ikrar, Kalu Bela'da verilen ikrara göndermedir. Kalu Bela'da verilen ikrar yeryüzünde zuhur ettikten sonra o gerçeğe ve hakikate tekrardan geri dönme noktasında verilen söz teslimiyet sözüdür. Verilen söz teslimiyet sözüdür. Bir insanın kamil insan olabilmesi için arınması gereken bütün ilkelere ikrar vermesinden geçer. Çünkü verilen ikrara teslim olmadıktan sonra zaten hak ve hakikat yolunu sürmek mümkün değildir. Kur'an ikrarından dönenlere tüm bunlardan sonra yüz çevirenler sapıkların ta kendileridir. Ali İmran Suresi 82. ayet. Ve yine ilahi kelamda o seninle el tutuşup sözleşenler var ya, onlar gerçekte Allah ile beyatleşiyorlar. Allah'ın eli onların ellerinin üstündedir. Kim ahdi bozar, döneklik ederse kendi aleyhine döneklik etmiş olur. Ve kim Allah'a verdiği sözde vefalı davranırsa Allah ona büyük bir ödül verecektir. Fetih Suresi 10. ayet.
Evet, değerli canlar, Hz. Muhammed Mustafa ve Şahı Merdan Ali de Allah'a ikrar vermişlerdir. Allah ile Hz. Muhammed arasındaki ikrar, vahiy yoluyla kendisine ulaştırılmış olan ilahi emirleri insanlara eksiksiz, katkısız bildirmek ve tebliğ etmektir. Şahı Merdan Ali'nin ikrarı, Hz. Muhammed Mustafa'dan sonra velilik mertebesi gereği o kutsal öğretiyi, ilahi emirleri koruyup devamını sağlamaktır. Bu kutsal yolda taliplerin görevi ise Peygamber ve Veliullah'ın ikrarını kendilerine kılavuz, delil tutarak verilen ikrara bağlı edep erkan ile tevella ve teberra ilkeleri doğrultusunda yolunu yol, halini hal etmektir. Dolayısıyla ikrar söz demektir. Allah ile peygamber arasındaki söz, Allah ile peygamber arasındaki söz, ilahi emirleri tebliğ etmesidir. Yani insanların doğruya, gerçeğe, hakikate sevk edilmelerini sağlamaktır. Peygamberin vasisinin sözleri ise peygamberin tebliğ etmiş olduğu ilahi emirlerin korunarak devam etmesidir. Alevilerin ikrarı önemli bir nokta. Alevilerin ikrarı Kufelilerin ikrarı değildir ve olmamalıdır. Çünkü Kufeliler İmam Hüseyin'e, "Ya Hüseyin, kalbimiz senden yana, fakat Yezid'in kılıcı güçlü" deyip ikiyüzlülük yaparak Hazreti Muhammed'in sevgili torunlarını Yezid gibi bir zalime peşkeş çekmişlerdir. Evet değerli canlar, Muhammed Ali yolu bedel yoludur. Canını seven bu yola gelmez. Rahatını düşünen mazlum ve zalimin kavgasına girmez.
Dolayısıyla dil ile ikrar, kalp ile tasdik olmayınca ikrar ikrar olmaz. Birçok insan yola girmek ister, ikrar vermek ister. Ancak önemli olan verdiği ikrar gereği tevella ve teberra ilkesine bağlı kalarak yolunu dosdoğru sürmektir. Aleviler Imam Hüseyin'in izinde yürüyenlerdir. Gerektiği zaman hak ve hakikat için, insanlık onuru için serini kurban etmekten kaçınmazlar. Fakat hiçbir zaman, hiçbir zaman mazlumdan yana görünüp zalimin safında yer almazlar. Alevilik karanlığa ışık olmak için ateşte semaha durmaktır. Selam olsun ateşte semaha durup karanlığa ışık tutanlara. Aşkı muhabbetimle.